Hepinize yeni bir P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz ve bugün şansıma ilk defa direkt araba buldum. Sağıma soluma bakmadan direkt karşımdan çıkan bir araba, hadi bakayım. Şöyle hocam hemen bindik. Bas vutu tutu, hadi gidelim. Bu arada sizlere zahmet, eğer ki hala videomuza like atmadıysanız, biliyorum şu an daha videonun başındayız, unutmuş olabilirsiniz ama bu hatırlatmadan sonra bence şu anda parmağınız yavaştan like'a doğru gidiyor gibi hissettim. Doğru mu? Doğrudur hocam. Bas bakayım abi like'a. Eyvallah kralsın, teşekkür ederim, sağ olsun. Bak şimdi sen bu videoya like attın ya. Sırf ama bak sırf senin için bu maçı winleyeceğim. İnanmıyor musun? Seyret abi. Ama like atmadıysan, unuttuysan ben karışmam ha. Sonra Fani Ferdi win alıyordun. E, atmayı unutmuşsun abi. O değil de burada bir tane silah yok la. Bu ne? Tabancayla mı oynayacağım ben? Ya Uzi veriyor ya tabanca veriyor. Hayır, bu Ferdi niye bu kadar şanslı? <laughs> Oo Arbelat, aynen kardeşim aynen. Ben bir yukarı eve gideceğim bu arada ya. Normalde biliyorsunuz ben direkt kart almaya giderim de abi silahsız da gitmem yani. Hani elimizde bir tane silah olsun bence. Bombe. Ya ya. La oğlum Arbelat mı? Allah Allah. TikToker değilim ben ya. TikTok video çekmeyeceğim. Bana normal silah ver. Gitti gene Uzi verdi. Uzi. Seni sevmiyorum kardeşim. Allah bak. Yine söylüyorum. Yine sevmiyorum. Gelme. Benim peşimi bırak ya. Abi Bizon. Bu arada Bizon'la oynarım. Yalan yok. elli üç mermi var ya, Uzi'den daha çok hasar veriyor. Şimdi arabacığımıza bindik. Bulabilirsek giderken bir buggy falan ona çökelim. Mirado güzel ama birazcık sakat araba. Yani Boğaz varken, buggy varken, gerçi Boğaz sağda vardı da. Ya buggy ya da Mirado tercihim ya. Mirado diyorum, McLaren. Ben açıkçası buggy ya da McLaren kullanıyorum. Siz mesela rank kasarken en çok hangi arabayı kullanıyorsunuz? Benim birinci sıramda hem McLaren var hem buggy var. Nasıl diyeceksiniz? Bakıyorum ya bugün canım onu istiyor. Bir daha bakıyorum ya bugün canım bunu istiyor diyorum. Öyle geziyorum. Mesela birazcık Mirado şey McLaren'e göre fazla kayıyor. Kartı aldım kaçtım. Kanka kayıyor dedim, takla atıyor demedim la, bas. Kartı alır almaz öleceğiz hani. Dur ileride araba var, gidelim şu arabayı bir değiştirek. Hani yanlış söylemişsin, bu araba takla atıyormuş, kaymıyor mu? Şöyle abi yukarıdan hemen benzinliğe gideceğim. Aha solda bir şey gördüm. Ne yapıyorsun lan kerata? Çök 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 çök. Ne damsın? Gerek yok ya. Şu bitçeye basayım ama. Orada böyle birileri var gibi duruyor. Bir benzinliği yalandan yoklayacağım. Ondan sonra aşağı evimize gideriz. Orayı lootlarız. Varsa benzinlikte birini vurmayı deneriz falan. Bakalım yine bir şeyler yaparız bu maç. Siz de bir like atarsınız, olur ödeşiriz. Şu mavi efekt var ya, beni bitiriyor ya. Burada biri var.
Dünyanın en iyi spreyi misin be Ferdi? O zaten değilse oyunu bırakırdım. Neyse ben gidiyorum aga. Azıcık hasar verdim ama bu iş bizonla pek olacak gibi durmuyor. Ben bir gideyim bir, bir tık daha hani işimize yarar bir silah alıp gelelim. Yalnız gayış gibi duruyor ne. Geldik yine bu evlere ama birisi burayı lootlamış. Burayı lootlayan adam ya burada yatıyordur ya da yukarı hangara gitmiştir. Buradaymış. Sende ne var? U M P. Şöyle yapalım abi. dokuz lira param var. bir lira var mı? Allah rızası için bir lira, bir lira, bir lira scope alacağım. bir lira istiyorum. Şunu basayım. Bak bir lira bulursam tamam mı? Miniye bir scope alırız. Bu işi çözeriz. Bu arkadaş yeni gelmiş sanki buraya. Ya pek de yeni değil de karşıdan bu tarafa gelmiş sanki. Çünkü aşağıdaki işçiyi almamış. Kulübeden bir lira verir misin? Çıkmadı. Bu da benim şansım. Seninkinin benzin ne durumda? Az. Benimkinin benzini daha çok. Ben o zaman benim arabaya bineyim abi. Yukarıdaki hangara gidelim. Oradan bir bir lira falan bulursak bir scope alırız. Mini ile hallederiz. Bir şeyler yaparız. Aha. Ne yapıyorsun lan kerata? Sende var mı scope? İçecek var. beş elli altı var, olur. Severiz. Hatta bir şey diyeyim mi? Mini'yi bırakayım, M on altı oynayacağım. Şu an içimden acayip bir M on altı oynamak geldi. M on altıda şimdi de ölüm mesajı var ya hani. Değil mi? Çaktırma. Mini güzel de M on altıda ölüm mesajı var. Şimdi geldik gene bizim hangara. Bu hangara da iyi alıştım ha. Oradan buraya, buradan oraya. Hop lootla geç git. Ya burada birini vuruyorum ya da aha Scar verdi. Tamam güzel. Scar dört x yapacağız hocam maç. Paramızı da bulduk. Şu benzini de alayım, basarız. üç leşimiz var abi. Leşimiz de kötü değil bence. Çok iyi. Şuradan azıcık şey aldım. Smoke aldık. Var mı hocam burada başka işime yarar bir şey? Uzatılmış alayım ben. İş görür. Gerçi bende var. Ha, okey. Bas abi. Tamam şuradan zaten bir şey almayacağım başka. Şu an her şeyim var ya. Okeyiz bence. Böyle abi bagimize binelim. Bir tane de benzin bulduk. Onu da basak. on bir lira paramız var. on liraya da bir dört x alırız. Tamam bak bu maç bende. Neyse ben benzinliğe çıkıyorum. Şu dört x'i bir alalım da. Her türlü adam vururuz zaten.
Şöyle. Merhabalar efendim. Kimse yok sanırım. Aha burada para varmış ya lan o kadar. Biz o kadar parayı boşa aramışız ha. Baksana bir şuraya geldik. on dokuz lira para oldu kardeş. dokuz lira paraya da bir açılı alırım. Ee, ondan sonra ne alabiliriz şöyle bakıyorum. dört lira var. Kim var? İki tane içecek alayım. beş elli altı zaten var. Okey bak mis gibi loot oldu. Şöyle bakacağım aşağıdan görebileceğim biri var mı? Yani pek görünürde bir şey yok gibi. Aha karşıda drop var. Direkt drop'a gidiyorum bu arada. O üç seti bir çekelim hemen. Merhabalar. Merhabalar efendim merhabalar. Bir drop vardı. Şu arkadaşa bakıp çıkacaktım ben. Şey mantarda hocam ama ne alaka ki şimdi bulut? Neyse severiz. Ben gidiyorum. Valla A M R dört x'imiz oldu he, işi biliyoruz. Şimdi tank görürsek güm. Bu kadar da kötü sprey atmasın be Ferdi. Ne yaptı o, gitti mi? Drop'un oraya doğru. Oğlum burada hiç gözükmüyor ki. Valla. Şeyin orada da biri var değil mi? Oğlum adamda Gar doksan sekiz var, canım full değil. Hem mantardasın sen. Tek sıkıntı canım full değil. La ölsene artık la. Hadi yedi. Ben de yedim, o da yedi. Tamam bir sağlık basacağım direkt. Hayır on A M R mermisini tek adama harcayacağım, o zoruma gidecek ya. Son mermi kardeşim, geliyorum. Tam binemedim. Ya da gidemedim. Binemedim, gidemedim. Sana doğru geliyorum. Araba yanlama, araba yanlama, araba yanlama. Lan oğlum o kadar da vurmazsın diye düşündüm, ben gidiyorum.
Şunu basacağım. Önemli olan sakin oynamak kral. Ne kadar acele edersen o kadar hızlı ölürsün. Ya. Bir şarjör A M R mermimi bitirdin. Kör oldum demeyin. Duyuyorum bak sizi, ben hissediyorum he buradan. Mis gibi oynadım abi. Adamı vurdum mu vurdum. Dün de D B S'le adamı vurdum mu vurdum. Sıkıntı yok. Arada böyle ufak tefek şeyler olacak. Kar doksan sekiz alsam mı ki ya? Yok be. Ben gideyim, şu bıraktığımız bir M P vardı o da. Hoca şeyi bitirdik. Şarjörü. Nerede abi bizim araba? Arabanın lastiği gitti değil mi? Aynen. Ne lan? Aa, burada biri ölmüş. A K'si varmış. A K oynasam mı ki ya? Yok be, M P mi alacağım ben? Yeni araba. Vay be, ben, benim hesapta yoktu. Şimdi bir turu da bununla atarız bugün he. Kanka ayıp değil mi? Ben buraya M P almaya geldim. Karakter dedi ne oluyor ne oluyor? At. Yarısını at. Ne yapıyorsun? Onu mu patlatacaksın? Niye böyle bir işsizlik yapıyorsun? Ne gerek var? Şimdi maçta yirmi dört kişi kalmış. Of kanka neredesin ya? Sıkıp duruyorsun. Ses ver. Hadi şimdi sık. Sık da ne tarafa geleceğimi bileyim. Üfle. La üflesene. Sıkmıyor hocam. Ben buraya gelince de arkadaş sıkmayı bıraktı. Ben oynamıyorum. Şimdi bu Yasya'da market vardı. Dı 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 dı. Arabayı şöyle şuraya koyalım. Bir M dört alak şuradan abi. İnşallah bir yerlerde birileri yoktur. Merhabalar. Merhabalar. Ya böyle de pusu kurmazsın bu arada ya. Bak ciddi söylüyorum, bunu da yapmayın ya. Vallahi yapmayın, ayıp ediyorsunuz millete. Hayır yani bu kadar kolay da öleceğimi de beklemeyin açıkçası. Adam sürünüyor, ses veriyor bir de. Şimdi hocam bende para bayağı var. Yeni çıtır hasarsız bir kask alalım. Yeleğime dokunmuşlar mı? O da dokunmuşlar da ona param yetmiyor. Yani şu an lootum büyük bu arada. İşçiye at abi. Ne al? sekiz x at. Ne al? Ee, başka başka başka. Mavi içecek var mı hocam senin? Mavi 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 yok. Tamam. Okay. Şu an lootumuz güzel mi? Bence mük. Tartışılmaz yani. Bu konu tartışmaya kapalı abi. Ben gidiyorum. Bu bizim mavi ev var ya. Gidelim oraya alak.
Pek boş olacağını da düşünmüyorum ama bakalım şansımıza. Şu arabayı şuradan bir girdirelim. Merhabalar. Aa drop. Burada rahmetli oldu. Şimdi gönül ister ki gidip o drop'u da alalım da. Dahası şu. Gene bir tane A M R verir. on mermiyle bir adam öldürürüz. Ya da öldüremeyiz de diyebilirim bak. Ha doğru, bir rush atsana la. Çok uzak mesafe. Vallahi atıyor. Sen yürek mi yedin oğlum, arkamda geliyor. Oğlum siz birbirinize fightlaşsanız da niye gidiyorsunuz öyle ayrı ayrı? Onun lastiği gitti. O da o tarafa gitti. Oh ne güzel hayatla. Biri oraya gidiyor, biri oraya gidiyor. Hani bana geliyordunuz? Hani bana, hani bana. Böyle bir tane reklam vardı. Yalnız bir şey diyeyim mi? Ayakta oraya kadar da iyi tepiyor yani. Vallahi sağlam tepiyor. Oturarak da sıkamıyorum. Çünkü çok uzak. Gözükmüyor öyle şey yapıyor, duvar engelliyor. Şimdi hocam kartımızın bitmesine bir dakika var. Ee, şu bagili ne yaptı? K F C dükkanına falan gitti herhalde. Kanka bir tavuk kanat da bana getirsene be. Şimdi alanın kapanmasına yirmi saniye gibi bir süre kaldı. Alanı Stalber taraflarına doğru atmış. Biz de yavaştan buradan bir yola çıkalım bence. E, yalandan bakıyorum beş elli altı varsa alak diye de sanırım yok. Yeter ya, adam ona fazla bile iki yüz tane ama. E, belki vardır diye bir yalandan baktım, çıkmayacak. Ben arabaya gidiyorum abi. Aha çıktı vallahi, otuz tane otuz tane abi. Bir şarjöre on adam vururuz gerekirse kral. O nasıl olacak ben de bilmiyorum. Boşver. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bence Dotgen'in en iyi deseni bendeki. Ciddi söylüyorum. O şey var ya, turuncu duran. Bence en güzeli o. Sence hangisi? Alevli mi güzel, turuncu mu güzel? Ama bir de buna onu U C'ye tek atanlar var. Nasıl atıyorlar? Ah bir bilsem. Ah bir bilsem. Daha doğru çıkıyorum. Ha burada benim mantar var. Ben oraya alırım bu arada. Burada yılan keyfi, hadi bak. Nereye gidiyorsun lan? Hadi be.
Cenaze. Vallahi güzel vurdum da ölmedi. Oğlum bende açılı vardı. Ben de diyorum bu sprey niye böyle gitmiyor? Baş parmaklık takmış. Açılıyı ben nasıl bıraktım acaba? Kim bilir nerede bıraktım? Normalde biliyorsunuz direkt üç E S atardık yani adam ölürdü. Sende ne var lan öyle bakış atıyorsun? Kar falan mı var yoksa? Ya da A V M falan. Böyle bir yatmış ağacın altına. Şimdi alan yine bende okey. Ama yarı değil. Ya M P deneyip A V M vuracaksın, ne yapacaksın? Ben gidiyorum abi. Cici mantarıma yatacağım. Yılan yapacağım. Siz ne yaparsanız yapın. Birbirinizi yiyin. Mantarcığım canım benim. Hoş geldin. Şimdi alan kapandı. Alanı aşağı evlere doğru verdi gibi bir şey. Yine bir drop var. Şurada beleşkil falan var mı abi, alalım. Sözde yok gibi. Bir şey diyeyim mi? Biz yavaştan eve gidelim ya. Vallahi aşağıdaki eve gitmemiz lazım. Şu boost'u basalım. Eve doğru gidelim. Çünkü alan birazcık burada bitecek gibi duruyor ama orada bitmezse de ona uygun bir şeyler yaparız diye düşünüyorum açıkçası. Öyle abicim ben buradan kaçar. Arabanın canı da az zaten. Birinde falan gene A M R varsa gümleriz. O yüzden şey yapmayalım. Fazla şansımızı zorlamayalım. Vaktimiz varken rahat rahat gidebiliyorken şu alana bir girek abi biz. En son şurada birine H S attığım vardı. O nerede bilmiyorum. Merhabalar. Şuradan iniyor mu aşağı? Lütfen uçarak inmeyeyim. Lütfen uçarak inmeyeyim. Ya oğlum. Uçarak iniliyormuş buradan. Mantar boş mu lan? Vallahi boş gibi duruyor, bir dakika. Mantar boşsa alınır hocam. Sarı tepede biri var. Nereden sıkıyorsun lan kerata? Açığa bak, gözükmüyor ki. Dünyanın en iyi açısı mübarek. Şimdi biri orada abi. Tarafta biri var mı? Fazla... Lan kapıyı mı kırdın sen? Niye böyle bir şey yaptınız beyefendi? Oradan da kapıdan da buraya da bomba atma ya. O kadar da değil kardeşim şimdi. Ben seni görüyorum da. Oğlum çok zor bir açı ya. Vallahi çok zor bir açı. Ya buradan onu vurmak biraz sıkar. Vallahi çok kötü açı. Neyse vurdum. Aha, aha beni nelerle uğraştırıyorsun ya. Hadi gidelim alana doğru. Vatata.
Tı tı tı. Ferdi gitti. Şimdi ben nereye alacağım? Mecbur bu eve direkt kafa atacağım abi yani seve seve. Merhabalar. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Kimse var mı? Eller yukarı. Tamam. Ben gidiyorum o zaman aşağı. Şimdi aga bak. Hayır çıkamadım. Burada yatan bir kardeş var mı? Rahmetli iyi bilirdik. Oo, loot'unu da iyi bilirdik. Ver kardeşim ver. Ben bir şırınga basayım. Neredesiniz la? Ben molotof atacağım. İşimi biraz şansa bıraktım biliyorum ama denemek zorundayım. Şimdi bence mantıken biri şu taraflarda geziyordur, evde değildir. Biri de evdedir. Mantıken. Ama neredeler? Bak açım çok güzel. Arazide yatıyorlarsa vurabileceğim bir açıdalar ama ben göremiyorum. Neredesiniz lan? Oğlum ikiniz de bu evlerde yatmıyorsunuz değil mi? Yapmayın öyle şeyler. Biriniz şöyle açık taraflarda falan bir yerde olsun diye vurmamız kolay olsun. Aha. Çaldı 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 çaldı. Mızıkçı mızıkçı hileci. <laughs> Bunun üstünde mi yoksa? Bir dakika arkaya kaçmam. Kaçamadım. Kaç. Ya. Abi ama şaka gibi ya. Kaçamadım, inemedim aşağı. İkinci öldüm, artı yirmi bir. Bot maçıydı, puan da vermedi. Neyse canımız sağ olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Maçlık da benden bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.